Ben arkadaş olmak istemem onunla. Ya açık ve net.
Hani bir arkadaş bile değiliz. Bir merhaba merhabamız bile olmayacaksa bu yolda.
Sebebi de belli. Çok güzel yaşanmışlıklarımız var.
İki yıl önce çok güzel anlar, çok güzel yaşanmışlıklar yaşadım.
Ama bunlar arkadaşlıkla sonlanacak yaşanmışlık değildi. O yüzden arkadaş bile değiliz dedim aslına bakarsanız. Şu anda bahsi geçen Deniz.
Cemre'nin açtığı yayına karşı cevap niteliğinde bir şey değil yani.
Aslında boşuna uğraşmadım. Belki de çoğu şeyin güzel olma sebebisiniz.
Yani emek verdiniz, desteklediniz, yan yana görmek istediniz.
Şu an siz böylesiniz. Belki bizler böyle değiliz ama siz böylesiniz.
Baba sevgilimle kavga edip ayrıldık. Hem sevgili yapıyorsun, hem ağlıyorsun, hem ayrılıyorsun. Hem de benim kızım. Sen canımı sundun. Buna mı tıklasak, buna mı?
Ne bileyim abi.
Buna tıklayalım mı?
Olabilir, beni ilgilendirmez.
Aa!